Teknoloji Garajı izleyicilerimiz, hepinize merhabalar arkadaşlar. Arçelik'in şu anda yeni gelen ımperiumgo süpürgesinin tanıtımını yapacağız. Hatta ilk videomuzda tanıtımımızı yaptığımızda 10.000, ikinci videomuz ise 7.000 gibi izlenimler yapıldı ve hatta Kasım arasında 23 Kasım ile 30 Kasım arasında o ürünler tamamen tükendi arkadaşlar. Şu anda yeni gelen olan, hatta ben şöyle söyleyeyim, portakal diyeyim, oranj renginde ve siyah renkte yapılan bir ürünün tanıtımını yapacağız. Ürünümüz birebir aynı ama baktığımız zaman genel olarak arkadaşlar birazcık farklı ufak detayları var. Tabii biz onları şimdi göstereceğiz. Şimdi ürünümüzü şöyle yakından bakalım. ımperiumgo portakal diyorum ben özellikle. Oranj rengi gerçekten çok güzel siyahla bir uyum sağlamış. Bu ürünümüz arkadaşlar 165 Air Watt gücüne sahip olan bir ürün. Pil olarak baktığımız zaman ise burada 28.8 Watt Lion pil kullanılmış arkadaşlar. Bunda o yüzden turbo kullanımda 7 dakika, normal orta kullanımda 22 dakika, en uzun süre olaraksa 45 dakika zaman süre özellikleri var. Tabi bu ürünümüzün en güzel özelliklerinden biri ayakta dik kendi durabiliyor arkadaşlar. Daha önceki olan modelimizde hatta standı vardı. Bunda da ekstra olarak şöyle göstereyim hatta bakın arkadaşlar. Güvenlik kilidi denilen şöyle bir aparatımız var. Güvenlik kilidimizde bunu iki tane vida yardımıyla duvara direkt monte yapabiliyorsunuz. Ve monte olduğu sürece bunu kendiniz istediğiniz gibi rahatça bu şekilde direkt asabilme özelliğine kadar da sahip olabiliyor arkadaşlar. Şimdi bunu tabi istediğimiz zaman kendi aparatlarıyla küçük turbo parça özelliğinde bunu istediğiniz zaman alt kısmına da sadece rahatça da takabiliyorsunuz. Bunun en güzel özelliklerinden biri rahatça pratik olarak çıkartılabilir özellikleri ve şöyle taktığımız zaman küçük olarak da rahatça kullanabiliyoruz. Yine aynı şekilde alt kısmındaki fırça özelliğimiz ve genel olarak baktığımız zaman ise burada alt kısmında direkt aynı şekilde fırça özelliğimiz var. Kullanılan özelliklerinden şu bölmemizde ise LED aydınlatma özellikleri olduğu için özellikle gece kullanımlarda kırıntı gibi parçaları rahatça da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kullanılan fırçalardan aparat olarak baktığımız zaman normal standart bu şekilde bir fırçamız var ve dar genelde özellikle koltuk aralarını alabilmeniz için de ekstra olarak böyle yapılmış bir fırça özelliği de var arkadaşlar. Evet, ben gerçekten beğendiğim süpürgelerden biri. Özellikle çünkü bunun oranj renginde şu anda rengin yine tutacağını özellikle çünkü iddialı renkler arkadaşlar. İddialı renk olduğu için gerçekten de kendini de sattırıyor. Daha önceki eski modelinde kendinden zaten ayak standları vardı ve ekstra olarak tabi bazı aparatları vardı ve şu bölmeden özellikle kırılabilir, rahatça kullanabiliyordu. Hatta onu da gösterelim. Görsünler model olarak.
Şöyle vitrinimizde. Aynen. Bunda fark olarak böyle bir ayaklı bir standımız vardı. Yine bu aparatımız mevcut olarak var. İsterseniz bu ayağı kullanmayıp direkt kendiniz otomatik olarak da şey yapabilirsiniz de. Duvara yine aynı şekilde bağlantı da yapabiliyorsunuz. Ve ekstra olarak da buradan ayaktan kırılabilir. Buradan bastığınız zaman tek tuşla da rahatça da yapabilirsiniz. Hatta videolarımın arasında bu var ve şu anda oynatma listelerinden baktığınız zaman arkadaşlar bunu da rahatça da görebilirsiniz. Renkler dediğim gibi gerçekten çok iddialı renkler. Gerçekten beğeniyorum. Özellikle bu Go serilerinden ben de kendime alacağım. Buna emin olun yani arkadaşlar. Evet, ürünümüze tekrar geçelim. Buradan bakalım. Yani sizlerin de tabii bunlara yorum yapmanızı istiyorum. Özellikle arkadaşlar gerçekten ımperiumgo serileri en iyi süpürgelerden biri diyebilirim. Ve 2020 yılı içerisinde zaten kendi dizayn olarak verilmiş en iyi ürün diye geçiyor. Biz tabii bir önceki videomuzda hatta bunda diğer markaların hepsinin arasındaki eğrivat çekiş güçlerini, aralarındaki değerleri, fiyat farklarının hepsini tek tek anlattık. Oradaki videomuzda dahi de izlemede yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ımperiumgo şarjlı süpürgenin tanıtımını yaptık. Eğer beğendiyseniz beğendi tuşuna basabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de yeni ürünlerden de haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.